Evet, beklediğim gibi oldu. Bir önceki videom olan İtalyan faşizmi, propaganda ve futbol kısıtlamaya uğradı ve az gösterildi. Bu videoda kısıtlamayacak, o yüzden bazı kavramları ve sembolleri mümkün olduğunca sansürlemeye çalıştım. Ama yine de böyle bir sansürle nasıl tarih anlatılabilir bilmiyorum. Bu aşamada bana destek olmak için abone olup videoyu beğenirseniz ve daha çok insana ulaşmasını sağlarsanız mutlu olurum. Bu video son yüklediğim videonun biraz da devamı olduğu için eğer izlemediyseniz 15 dakikanızı ayırıp onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim Hitler, propaganda ve futbol ilişkisine. Önce çok kısa biçimde konu dağılmaması için bazı yerleri atlayarak Hitler nasıl iktidara geldi ondan bahsedeceğim. Sonra Hitler, propaganda ve futbol ilişkisine değineceğim. Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkan Almanya Versay Antlaşması ile birlikte ekilebilir topraklarının %15'ini, demir kaynaklarının %75'ini, kömür kaynaklarının %26'sını kaybetti. Ordusu terhis edildi, silahlarına el kondu ve ağır tazminata mahkum edildi. Yeni kurulan hükümet borçları ödemek için para basma yoluna gitti. Bu da Alman markının değerinin düşmesine ve enflasyona sebep oldu. Hükümet o kadar çok para basıyordu ki paranın değeri korkunç derecede düşmeye başladı. Enflasyon yerini hiperenflasyona bıraktı. 1922'de 163 mark olan ekmek Eylül 1923'te 1,5 milyon mark, Ekim 1923'te yani bir ay sonra 200 milyar marka yükseldi. İnsanlar bir valiz parayla markete gidiyor, sadece 2-3 şey alabiliyordu. Para o kadar değersizdi ki çocuklar sokakta para destelerinden kuleler yapıyordu. Yaşlı insanlar alım güçleri düştüğü için açlıktan veya donarak hayatlarını kaybediyordu. İşçilerse sürekli grevdeydi. İşte böyle bir ortamda başlarında Hitler'in bulunduğu bir grup insan İtalya'da Mussolini'nin başarıya ulaşan Roma yürüyüşüne özenerek Birahane darbesi adı verilen bir darbe girişiminde bulundu. O yıllarda küçük bir siyasi örgütlenmeden ibaret olan Nasyonel Sosyalistler Almanya'yı kaosa sürükleyenlerin sosyalistler ve onlarla işbirliği yapan Yahudiler olduklarına inanıyorlardı. Ayrıca demokratik düzenin çözüm üretmediğini de düşünüyorlardı. Mussolini İtalya'da işleri rayına oturtmuştu, Almanya da aynı yolu izleyebilir ve ülke refaha kavuşabilirdi. Hitler ve arkadaşlarının girişimi başarısız oldu. Fakat girişimleri kimi çevrelerde kabul görmeye başladı. Hitler hapisten çıkınca Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi giderek güç kazanmaya başladı. Başarısız geçen seçimlere rağmen anti-Marksistlerden, işsizlerden, savaş sonrası gururu kırılan milliyetçilerden ve Yahudi karşıtlarından destek görmeye başladılar. Ama asıl çıkışları bütün dünyayı saran 1929 ekonomik kriziyle birlikte olacaktı. Ekonomik buhran ABD gibi güçlü ekonomileri ağır etkilerken zaten kırılgan olan Alman ekonomisini ezip geçti.
Nasyonel sosyalistler şehirlerden değil kırsaldan, işçi sınıfından değil orta ve üst sınıftan destek aldı ve 1930 seçimlerinde milletvekili sayısını 12'den 107'ye çıkardı. İspanya, Portekiz, İtalya, Polonya ve Latin Amerika ülkeleri diktatörlükle yönetiliyordu ve durumları Almanya'dan çok daha iyiydi. Dolayısıyla diktatörlük isteyen Almanların oyunu alması şaşırtıcı değildi. Oyların %37.4'ünü alan Hitler diğer partilerce de desteklendi ve şansölye oldu. Gücü ele geçiren Hitler hayranı olduğu Mussolini'nin izinden gitti. Göreve gelir gelmez çok sesliliği sona erdirdi ve bütün parti ve sendikaları kapatarak demokratik düzene son verdi. Ekonomi, sosyal hayat, basın ve eğitim bunların hepsi tek elden yönetilecek, hızlı karar alan bir yönetim kurulacaktı. Böylece güçlü bir devletin temelleri atılacaktı. Tabi bütün bunlar propaganda ile sağlanacaktı. Bunun için 1933 yılında Halkı Aydınlatma ve Propaganda Bakanlığı kuruldu. Başına ise Joseph Goebbels getirildi. Hitler ve Goebbels'in arkadaşlıkları eskiye dayanıyordu. 1921 yılında Hitler partinin başına geçtiğinde Goebbels, Völkischer Beobachter gazetesinin editörlüğünü yapıyordu ve gazeteyi parti bültenine çevirmişti. Partinin kitlelere ulaşmasında büyük pay sahibiydi. Propaganda konusunda Hitler'le ortak fikirlere sahipti. Hitler için propaganda savaştan önce düşman askerlerinin üzerine yapılan top ateşi kadar mühimdi. Propagandayı bir sanat olarak görüyordu. Sosyalistler propagandada başarılıydı. Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizler propagandayı ustaca kullanmıştı. Almanya bu konuda çok zayıftı. Savaş boyunca tek argümanları savaşı onlar başlattı, biz haklıyız demekten ibaretti. İngilizler ise propaganda ile Almanları barbar ve canavar olarak gösteriyordu. İkincisi, Alman Dışişleri Bakanlığı propagandanın diğer ülkelerde etkili olacağını düşünmüyordu. Onlara göre kendileri zaten haklıydı ve diğer ülkeleri kendi saflarına çekmek için bir şey yapmalarına gerek yoktu. Ama diğer ülkeler çoktan İngiliz tesirine girmişti bile. Düşmanlarının propagandayı bu kadar iyi kullanması Hitler'in bu konuya eğilmesini sağlamıştı. Propaganda için temel kurallar belirlemişti. Soyut fikirlerden uzak dur, onun yerine duygulara yönel. Az fikri çok tekrarla, bilindik ifadeler kullan ve objektif olma. Argümanı tek boyutla ele al. Sürekli düşmanları eleştir ve kötülemek için belirli bir düşman seç. Propagandanın bu temel kuralları halen günümüzde birçok devlet başkanı tarafından kullanılmaya devam ediliyor. Hitler, Goebbels gibi bir propaganda uzmanıyla yolları kesişince düşüncelerini pratiğe dökme fırsatı buldu. Goebbels bu konuda titiz çalışmalar yürütüyordu. Birinci Dünya Savaşı'ndaki propaganda yöntemlerini çağ dışı buluyordu. Kitleleri sadece afişle ve el ilanlarıyla ikna etmek yetersizdi. Hitler'in konuşma metinlerini kaleme alıyor, ateşli konuşmalar yapmasını sağlıyordu. Jestlere, mimiklere ve duygulara önem veriyordu. Hitler'in bir günde 2-3 yerde miting yapmasını sağladı. Ayrıca Hitler'in gidemediği yerlere onun ses kayıtlarını gönderip fikirlerinin kitlelere ulaşmasını sağlıyordu. Propaganda Bakanlığı kurulunca sinema, edebiyat, eğitim, tiyatro ve basın Goebbels'in kontrolüne girdi. Mühendislerden ucuz radyo üretmesini istedi ve tek kanallı bu radyolar halka bedava dağıtıldı.
Restoran ve fabrika gibi insanların yoğun olduğu yerlerde radyo bulundurmak zorunluydu. Tabii ki amacı propagandayı insanlara ulaştırmaktı. Nazi propagandası artık ekonomiden sosyal hayata kadar her yerde etkiliydi. Kadınların toplumsal konumu bile Nazi ideolojisine uygun olarak şekillendirildi. Eğitim sistemiyle birlikte çocuklar ve gençler Nazi neferi gibi yetişiyordu. Hayatın her alanında kendini hissettiren Nazi propagandası sporu da ele geçirdi. Tıpkı Mussolini'nin İtalya'da yaptığı gibi beden eğitimi ve spora çok önem verildi. Sağlıklı bir neslin yetişmesi için spor şarttı. Ayrıca Nazi ideolojisine uygun olarak sporla birlikte zayıflar eleniyor, böylece daha güçlü, daha saf bir ırk yetişiyordu. Tabi Hitler'in en önemli propaganda merkezi stadyumlar olacaktı. Mimari tıpkı basın, edebiyat ve sinema gibi propagandanın en güçlü aygıtlarından biriydi. Şaşalı mimari sadece ekonomik gelişmişliği göstermiyordu. Aynı zamanda milliyetçi duyguların dışa vurumuydu. Yüz binlerce insan stadyumlara doluyor, yapılan törenlerde vatanperver hisler kabartılıyordu. Hitler'i sporun kitlesel yönüne çeken şey muhtemelen faşist İtalya'da düzenlenen 1934 Dünya Kupası oldu. Kupanın sona ermesinden bir hafta sonra hayranlık beslediği Mussolini abisini ziyaret eden Hitler, İtalya'nın yaptığı spor yatırımlarından ve sporla yaptığı propagandadan ziyadesiyle etkilenmişti. Tabi Hitler futbolu hiçbir zaman sevmemişti. Bir kez bile tribünden maç izlememişti. Onun dikkatini İtalya'nın Dünya Kupası'nı kazanması değil, sporun kitleler üzerine bıraktığı etki çekmişti. Gerçi Nazi yönetimiyle birlikte Almanya'da futbol adına çok şey değişmişti. Bayern Münih'in Yahudi başkanı istifa ettirildi ve sonrasında bir toplama kampına gönderildi. Komünistlerin desteklediği Kampfgemeinschaft für Rote Einheit takımı feshedildi. Alman kulüpleri iktidardan talimat gelmesini beklemeden Yahudi sporcuların hepsini takımlarından kovdu. Ama ilginçtir, Naziler Yahudi futbol kulüplerine ve bu kulüplerde oynayan Yahudi futbolculara dokunmadı. Çünkü önlerinde 1936 Berlin Olimpiyatları vardı ve turnuva öncesi kötü imaj çizmek istemiyorlardı. Olimpiyatlar biter bitmez Yahudi kulüplerinin hepsi kapatılacaktı. Tamam, Hitler futbolu sevmiyordu belki ama bu propaganda için kullanılmayacağı anlamına gelmiyordu. Almanlar 1934 Dünya Kupası'na katılmış, dünyanın en güçlü takımlarından biri olan Avusturya'yı yenerek beklenmedik biçimde 3. olmuşlardı. Bu başarıyla birlikte futbola ilgi artmıştı. Bu da parti yönetiminin dikkatini çekmişti. Futbol hem Nazi rejimini meşrulaştıracak hem de komşularına gözdağı verecekti. Futbolcular yükselen Almanya'yı gururla temsil edecekti. Ama bir sıkıntı vardı. Almanların güçlü bir takımı yoktu. 1935 yılında Alman milli takımı İngilizlerle dostluk maçı yapmak için Londra'ya gitti. Antifaşist propaganda İngiltere'de oldukça hakimdi. Hitler Almanların canavar olmadığını göstermek istiyordu. Almanlar medeni insanlardı. Takım maçı kaybetse de İngilizler üzerinde etki bıraktı. İngiliz basını Almanlar için İngilizler gibi oynadılar diye manşet atıp centilmenliklerinden övgüyle bahsediyordu. Londra'ya maçı izlemek için gelen 10.000 kişilik Alman taraftarlarsa oldukça saygılı, mütevazı ve cana yakın insanlardı. Yani aslında maçın kazananı Almanlar olmuştu. Hitler'in istediği gerçekleşmişti. Sırada Berlin Olimpiyatları vardı ve Almanların kötü insanlar olmadığını bütün dünya görecekti.
Hitler Berlin Olimpiyatlarında bütün dünyaya öyle bir imaj çizdi ki dışarıdan gelen basın mensupları Almanları barışçı insanlar olarak görüyordu. Türkler dahil birçok basın mensubu Almanlardan övgüyle bahsediyordu. Tabi bunda Goebbels'in propaganda faaliyetlerinin payı büyüktü. Öyle bir Almanya imajı çizilmişti ki sanki herkes diktatörlük altında yaşamaktan memnundu. Yaşanan ırkçılık ve ayrımcılık bir şekilde örtbas edilmişti. Aşağı insan olarak görülen siyahi atlet Jesse Owens'ın 4 altın madalya kazanması Hitler'i kızdırsa da ona asıl darbeyi vuran futbol milli takımı olacaktı. Daha önce de dediğim gibi Hitler futbola pek ilgi duymuyordu. Yine de Norveç'le oynanacak çeyrek final maçını izlemek için Goebbels'le birlikte stadyuma gelmişti. Goebbels'e göre rakibi kolayca yenecekler ve Hitler'in keyfi yerine gelecekti. Fakat Almanya 2-0 yenildi ve Hitler büyük hayal kırıklığı yaşadı. Hitler futbolun bir propaganda aracı olduğuna inanmaya başlamıştı fakat bu yenilgi sonrası inancını kaybetti. Goebbels alınan yenilginin sadece Hitler'i değil tribünleri dolduran on binlerce insanı üzdüğünü görmüştü. Demek ki futbol insanları üzebiliyorsa aynı zamanda sevindirebilirdi de. O yüzden futbolu propaganda için kullanmaya devam edecekti. 1938 yılında İngilizler iadeyi ziyarette bulundu. İngilizler maçı 6-3 kazandı. Ama Almanlar bu yenilgiye üzülmedi çünkü o yıllarda herkes İngilizlere yeniliyordu. Maçın asıl ilginç olayı maçın başlama düdüğünden önce İngiliz oyuncuların faşist selamı vermesiydi. Goebbels başarmıştı. Antifaşist İngiltere'nin milli oyuncuları o sırada tribünde yer almayan Hitler'i selamlamıştı. İngiliz basını bunu şiddetle eleştirse de milli oyuncular bunun sadece diplomatik nezaketten ibaret olduğunu söyledi. Onların derdi siyaset değil futboldu. Türk milli takım da Berlin Olimpiyatlarında Hitler'i selamlamıştı ve bu da diplomatik nezaket gereği de hatırlatmak istedim. Hitler'in kaleme aldığı meşhur kavgamın ilk paragrafında Avusturya Almanya'ya katılmalıdır yazıyor. Anschluss olarak bilinen bu iki ülkenin birleşmesinin siyasi olduğu kadar futbol açısından da önemli sonuçları oldu. Avusturya'da insanlar Nazi yönetiminden memnun olsalar da futbol konusunda kızgınlardı. Yakın zamana kadar dünyanın en iyi takımlarından birine sahiptiler. Hatta bütün dünyada harika takım olarak anılıyorlardı. 1938 Dünya Kupası'nın favorilerinden biriydiler. Şimdi Avusturya milli takımı kendilerinden çok daha zayıf olan Almanya çatısı altında eriyip kaybolacaktı. Nazi kurmayları ise bunu fırsat olarak görüyordu. Avusturya milli takım oyuncuları artık Almanya için forma giyecek, ortaya çıkan güçlü takım dünyaya meydan okuyacaktı. Almanya ve Avusturya arasında Avusturya'da son bir karşılaşma yapılacak. Bu maç festival havasında geçecek. Maç sonunda iki ülke oyuncuları birleşecek ve bu birleşme coşkuyla kutlanacaktı. Hatta normalde kırmızı beyaz forma giyen Avusturya tıpkı Almanlar gibi siyah beyaz formayla maça çıkacaktı. Ama beklenmedik bir olay yaşandı. Kağıt adam olarak bilinen ve dönemin yıldız oyuncularından biri olan Avusturyalı Sindelar, soyunma odasında siyah beyaz formayı giymek istemediğini söyledi ve takım arkadaşlarıyla ortak kararı alıp maça Avusturya'yı temsilen kırmızı beyaz formayla çıktı. Sindelar çok yetenekli bir oyuncuydu. Birkaç yıl önce Almanya'yı 5-0 yendikleri maçta 3 gol atmıştı.
Maçtan önce Almanya'ya gol atmaması konusunda uyarılmıştı. Maç başladığında seyirciler bir gariplik olduğunu fark etti. Sindelar gibi bir yıldız oyuncu böyle acemice goller kaçırmazdı. Tribünler bir anda karıştı ve Nazi karşıtı sloganlar atılmaya başlandı. Avusturyalı futbolcular ve Sindelar bundan cesaret alıp maçı ciddiye aldı. Sindelar bir gol atıp protokol tribü karşısında dalga geçercesine abartılı biçimde dans edince parti yöneticileri kıpkırmızı oldu. Tribünler Avusturya diye bağırmaya başladı. Avusturya adını silmeye çalışan Naziler şoka uğramıştı. Ama bunun intikamı acı olacaktı. Futbol sahasında başlayan Avusturya kıvılcımı kısa süre sonra söndü. Maçtan birkaç hafta sonra Avusturya Almanya'ya dahil edildi. Almanya ile birleştirilen Avusturya'da Nazi hakimiyeti kendini hemen hissettiriyordu. Geçmişte Avusturya şampiyonu olan Yahudi kulübü Hakoah Wien kapatıldı. Kulübün varlıklarına el konuldu ve geçmiş başarıları yok sayıldı. Arşiv kayıtları silindi. Bu kulüpte forma giyen eski milli oyuncu Max Scheuer 45 yaşında toplama kampına gönderildi ve orada öldürüldü. Yahudilerin desteklediği FK Avusturya ve First Vienna kulüpleri Nazi kontrolüne girdi. Yahudilerin kulüple ilişkileri kesildi. FK Avusturya'nın adı FK Ostmark olarak değiştirildi. Ostmark Almanların Avusturya'ya taktığı bir isimdi. Böylece Avusturya kimliği silinmeye çalışıldı. Naziler Avusturyalı yıldız Sindelar'ı Alman milli takımda görmek istiyorlardı. Oyuncuya 1938 Dünya Kupası'nda forma giymesi için birkaç kez teklif götürdüler. Fakat Sindelar her seferinde reddetti. Sindelar Yahudi olmasa da sevgilisi bir Yahudiydi. Birçok Yahudi arkadaşı vardı ve Yahudilerin desteklediği FK Avusturya'da forma giyiyordu. Ocak 1939'da Sindelar ve sevgilisi evlerinde ölü bulundu. Sindelar'ın ölümü raporlara gaz zehirlenmesi olarak geçti. Gestapo raporlarında Sindelar için sosyal demokrat ve Yahudi dostu yazılmıştı. Bu da Sindelar'ın Naziler tarafından öldürüldüğü şüphesini doğurdu. İki ülkenin birleşmesi Alman futbolunu zirveye taşımadı. 1938 Dünya Kupası'nda Almanya daha ilk turda elendi. Almanların katı ve disiplinli futbol anlayışıyla Avusturyalıların esnek ve göze hoş gelen futbolları birbirleriyle uyumsuzdu. Aynı formayı giyen Alman ve Avusturyalı futbolcular birbirleriyle anlaşamıyor, rakipten ziyade birbirleriyle mücadele ediyorlardı. Futbolda Nazi propagandası daha başlamadan sona ermişti. Mussolini ve İtalya zaferden zafere koşarken Hitler hayal kırıklığına uğramıştı. Şimdi gelelim savaş yıllarına. İkinci Dünya Savaşı'nın başından sonuna kadar futbol propaganda ilişkisi devam etti. Almanlar Norveç'i işgal ettikten sonra kukla bir yönetim kurdu ve bütün spor kulüpleri Nazi kontrolüne girdi. Ama buna karşı çıkanlar da oldu. Norveçli insanlar Nazi güdümündeki futbol maçlarını izlememe kararı aldı. Yöneticiler ve antrenörler istifa etti, futbolcular greve gitti. Oslo'daki 40 bin kapasiteli Ullevål stadında artık 100 kişi futbol izliyordu. 1942'deki Norveç Kupa finalini ise sadece 27 kişi izledi. Norveçliler Hitler yanlısı yönetimi protesto edip kendi liglerini kurmuştu. Fakat maçlar sadece futboldan ibaret değildi. Nazilere karşı başlatılacak direniş için bilgi alışverişi yapılıyor, futbolu bu kamufle ediliyordu. 1943'te Norveç'e giden Himmler birçok yöneticiyi tutuklattı ve istihbarat ağına son verdi.
Savaş tüm hızıyla devam ederken bütün ülkeler liglerini askıya almıştı ama Almanya'da maçlar oynanmaya devam etti. İnsanlar sanki savaş yokmuş gibi tribünlere gidiyordu. Propaganda makinesi çalışmaya devam ediyordu. Schalke 04 bu yıllarda 6 şampiyonluk kazandı. Times gibi kaynaklar Hitler'in Schalke taraftarı olduğunu söylese de bizler Hitler'in hiçbir maçı izlemediğini biliyoruz ve kulübü desteklediğiyle ilgili bir bilgi yok. Bir kıya olmuşsa da ben somut bir bilgiye ulaşamadım. Bu arada Yahudi kulübü olarak bilinen Bayern Münih'in düşüşe geçtiğini, armasının Nazi sembolleriyle bezendiğini ve Nazilerin 1860 Münih'e destek verdiğini de ekleyelim. Nazilerin sevmediği diğer kulüplerse Avusturya Wien, Eintracht Frankfurt ve FSV Frankfurt'tu. Naziler savaş süresince milli maç oynatmaya devam etti. Çünkü bu propaganda açısından oldukça önemliydi. Ama Hitler'in doğum günü olan 20 Nisan'da Almanya İsviçre'ye kaybedince Goebbels, sonucun birazcık bile tahmin edilemez olduğu durumlarda kesinlikle hiçbir spor müsabakası yapılmamalıdır diyerek futbola bakışını değiştirecekti. İleriki dönemlerde İsveç'e 3-2 yenildikleri maç sonrası 90 bin kişi stat'tan mutsuz ayrılmıştı. Ulusal ruhta bir çöküş gözlemlenmişti. Goebbels bunu görmüş ve 1942 yılından itibaren uluslararası müsabakaları yasaklamıştı. Savaşın iktisadi ve beşeri kaynakları tüketmeye başlamasıyla birlikte propagandanın etkisi azaldı ve sebep olduğu yıkıcılık daha fazla gizlenemedi. Savaş ve afet gibi zor durumlarda futbol oynanmasına pek hoş bakılmaz. Ama dünyada bunun aksini gösteren çok fazla örnek var. Zor dönemler yaşayan Alman halkı için futbol bir kafa dağıtma aracıydı. Bunun farkında olan yöneticiler de futbola dokunmadı, ligler devam etti. Ülkede ulusal gururu canlı tutmak için hava kuvvetleri ve SS birlikleri kendi futbol takımlarını kurdu. Hava kuvvetleri takımı Pütnitz 1942 ve 1943'te iki kez şampiyon olacaktı. Bu arada Almanlar kulüp bazında da uluslararası propaganda yapmaya devam etti. Tabi o zamanlar Şampiyonlar Ligi gibi bir organizasyon olmadığı için kulüpler ülke ülke gezip dostluk maçı düzenliyordu. Savaş süresince tarafsız kalan Türkiye'yi hem İngilizler hem Almanlar kendi tarafına çekmeye çalışıyordu. İki ülke de bunun için futbolu kullandı. 1941 Kasım'ında İngilizlerin Wanderers takımı Türkiye'ye gelmiş, Türk-İngiliz ilişkilerini geliştirmeye çalışmıştı. Naziler boş durmadı. Mayıs 1942'de bu sefer Almanlar Admira'yı Türkiye'ye gönderdi. Yani anlayacağınız Türkiye sadece diplomatik arenada değil, yeşil sahada da propagandaya maruz kalıyordu. Nazi işgali yeşil sahada trajedilerin yaşanmasına da sebep oldu. Kiev'de fırında çalışan Dinamo Kiev ve Lokomotiv Kiev oyuncuları bir araya gelip Start isimli bir futbol takımı kurdu. Kırmızı forma giyen Start oyuncuları rakiplerini ezip geçiyordu. Bu da Nazilerin pek hoşuna gitmiyordu. Bu galibiyetler olası bir direnişin fitilini ateşleyebilirdi. O yüzden Start'ı yenip onları küçük düşürmek istiyorlardı. Naziler Flakelf isimli iddialı bir takım kurdular fakat Start'a 5-1 yenildiler. Almanlar yenilgiyi sindiremedi, bu sefer daha güçlü bir takım kurdular. Tribünler Nazi subayı doluydu. Start takım üstünde baskı kurmaya çalıştılar fakat Start bu maçı 5-3 kazanmayı bildi.
Start Nazi yanlılarından oluşan Rukh takımını da ezip geçince maçtan sonra Kiev'de futbol oynamak yasaklandı. Bir süre sonra bazı futbolcular Sovyet direnişçilerle işbirliği yaptıkları iddiasıyla Gestapo tarafından tutuklandı ve toplama kampına gönderildi. Kimi oyuncular burada kurşuna dizildi. Start takımı sonradan efsaneleşti ve direnişin sembolü haline geldi. Adına filmler çekildi. Günümüzde Kiev'de oyuncuların anısına dikilen bir heykel bulunuyor. Almanların yenilgisiyle birlikte ülkede futbol ve propaganda ilişkisi sona erdi. Ama Avrupa'nın bir yerlerinde bunu ustalıkla sürdüren, propagandayı bir üst seviyeye çıkaran bir diktatör daha vardı. Ben Mr. Manager, bir sonraki videoda görüşmek üzere.